Yavaş yavaş filmlerini izletmeye başladığımız oğluma Kemal Sunal'ı tanıştırmak istedim. Burası Göztepe Parkı'nın içerisinde Kemal Sunal Müzesi. Girişler otuz T L. Hemen girişte sizi Şiki Şiki Baba minibüsü karşılıyor. Koltuğa oturduğunuzda sensör var, hemen şarkı çalmaya başlıyor. Bu da sizi o günlere götürüyor. Çöpçüler Kralı'nı gösteriyorum burada. Bakar mısınız camdan bakana? Gerçekten insan çok duygulanıyor. Teker teker hepsini çekmeye çalıştım ama tabii anı da yaşamak istedik. Sizlere şöyle güzel bir görüntü göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Sıraya kadar koymuşlar. Gerçekten çok beğendik. Burada da yakından göstermek istedim size. Resmen o günleri yaşıyorsunuz. Yine Şabani'nin filmini bu şekilde gösteriyorlar. Sonrasında da mumyalarını görebiliyorsunuz. Tabii ki bu mumyaların bir de o gün giyilen kıyafetler, ayakkabılar, takılara kadar, e, bu şekilde muhafaza edilmiş. Bakar mısınız? Ben burada da çok duygulandım. Kilotlu çorap, korse, iç çamaşırı hepsi var. Burası da Kemal Sunal'ın gerçekten kullandığı çalışma masası. Hiç bozmadan getirmişler. Yani gelmek isterseniz benim size tavsiyem çocuklarınızı tanıştırabilirsiniz. Sizler için de çok güzel bir anı oluyor. En son bir alan var. Orada da Kemal Sunal'ın röportajları var. Buradan çıkamadım gerçekten. Çünkü halkımız gülmeyi seviyor, gülmek istiyor diyor. Gerçekten.
Gülerek rahatlıyor. İşten gelen yorgunlar evinde gülmek istiyor, gülerek rahatlamak istiyor. Günün stresini atmak istiyor. Onun için Kemal Sunal filmleri.